Kolay gelsin. Bu tekneler falan. Çamaşır mı yıkıyorsun bunu?
Hastayım yavrum, hasta yatıyorum. Kimden doktor moktor kimden ve öleceğim nasıl? Adam doktorunu sardı, adam öldü.
doksan sekiz yaşında.
Kaç yıldır burada yaşıyor?
altmış yıldır.
Burada elektrik su yok.
Yok. Güneş enerjisi var.
Hı. Nasıl yaşıyorsunuz burada?
Böyle yaşıyoruz işte.
Peki doktor geliyor mu?
Tabii canım, evet, sağlığa geliyor.
Hı. Peki yemeğini kim yapıyor annenizin?
Ben yapıyorum, getirip getiriyorum çarşılardan.
Sıcak oluyor mu burası? Elektrik su yok.
Oluyor, oluyor. Kışın iyi oluyor. Sıcak oluyor.
Yazın.
Yazın normal.
Ne istiyorum ben? Diyecek bir şeyim kalmadı kar. Diyecek bir şeyim yok kar ben. Bazıları duymazdım. Şimdi girmiyorum kar işte evlerle. Yapıyorum ben öyle bir evle. Aha. Elektrik yak veriyorlar öyle.
Elektrik nereden geldi?
Onlar duruyor.
Güneş enerjisi.
Hı. Kim yapıverdi onu?
Kendimiz yaptırdık.
Ee, ah. Adam sağ olaydım başımdan gitti.
Biz de çarşı içerisinde utanıyoruz yani böyle. O yüzden pek.
Ev yapıyor bizden böyle. Bu eski evlerinkinde. Zenzil oluyor yorum, zenzil. Evler göçecek. Kendim yaptım bunları ben kendim. Kendim yaptım. Adam yapmadı, adam mezeldi. Ah, ben bunları zor yaşadım. Bunlara arkamdan böyle sular çektim de öyle kazandım bunları. Ne ettiler, sattılar. Sattılar. Çıkmıyor içinden. Ölüm çıkacak, ölüm. Ölüm çıkacak. İki tane kere su çektim böyle arkamdan. Suladım bunları. Ah, ah benim adam olaydın. Adam bakar annemle. Şimdi evlere bakıyor.
Bunlar yatıyor. Çarşıdan getiriveriyorlar. Al ver geliyorlar, yiyorsun. Ne olacak yorum? Ne olacak benim yiyeceğim şey? Ne kadar emek yesin. Yavrum neyden? Dağlarda koştum, koştum, koştum da. Ekmek parası kazandım da. Sami kedi geldi hele. Onları ettim geldim. Şöyle gaz geldim. Sattım da evler öyle baktım. Adam öldü. Doktordun senin hastalığın gibi benim hastalığım gibi. Ah, kadın gözden görmüyor bak. Ne yavrum? Böyle bir ev yapayım bana. Ömrünüz çok olsun. Kazandığınız sarı altın olsun yavrum. Yabancı girmiyor ki yavrum. Akşama evin içinde. Alıp geliyorlar, yiyip veriyorlar. Neydi? Neydi yavrum?